Merhaba, bugün çocuklarımızın ağız sağlığı ve diş sağlığından bahsedelim istedik. Çocuklarımızda ilk diş fırçalamayı ne zaman yapabiliriz?
Tabii ki ilk diş çıktıktan sonra diş fırçalama da başlıyor. Peki diş fırçasıyla beraber macun kullanalım mı?
Tabii ki macun kullanımını öneriyoruz. 3 yaşa kadar bir pirinç tanesi kadar, 3 yaştan sonra da bir bezelye tanesi kadar diş macunu kullanımını öneriyoruz.
Peki diş fırçalarken ya 2 yaşındaki bir çocuğa kendisini fırçalaması için fırsat tanımalı mıyız?
Tanıyabiliriz. Diş fırçalama ince motor gelişimidir. Ama genel öneri 4-5 yaşa kadar ailelerin kendilerinin çocuklarımızın dişlerini fırçalaması, 4-5 yaşla 9 yaş arası ebeveyn gözetiminde diş fırçalanması, 9 yaş üzerinde ise çocuklarımızın kendilerinin diş fırçalamasını isteriz.
Herkese mutlu günler diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.